Çok tanıdık bir şey bu. Yani ve sadece cahiliye döneminden değil, şahsi hayatların unsuri hayatlara feda edilmesi. Bu sadece 1400 yıl öncesinin şeyi değil. Ha o zamanla iyi mesela diziler çekildi, filmler çekildi o zamanki kabile hayatı için, şey için değil mi? Yani hani o şeyin topluluğun kurtulması için fertlerin feda edilmesi falan filan bu sadece cahiliye dönemine ait bir şey değildi. Bu ta tarih içerisinde seyreldi, seyreldi, seyreldi. Bugün bile, gerçi andımızı kaldırdılar artık da. Hani varlığım, Türk varlığına armağan olsun demiyor muyduk biz her zaman?
İşte o tam şahsi hayatın unsur hayata fedası o cümle herhalde yani.
Evet. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Neden? Neden bir yaratık başka bir yaratık için hayatını feda etsin?
Başka bir yaratık değil aslında oradaki. Yani başka bir yaratık için feda edebilir de bir soyut bir şey için yani.
Yo, başka bir yaratık için nasıl feda edebilir?
Ya mesela kardeşin için kendini feda edebilirsin. Yani
Öyle mi? Eğer işin içinde rıza ilahi yoksa?
yani tabii rıza ilahi varsa yani.
Ha yani bak ha ana maksat.
Ama şey öyle bir şey o zaman olmuş.
Ana maksat, o zaman zaten eğer ana maksadın rıza ilahi ise o zaman kardeş için ölmüş olmuyorsun. Allah rızası için ölürken zahirde Allah rızası için ölmene kardeşin için ölmen vesile olmuş oluyor. Yoksa sen kardeşin için ölmüyorsun. Vahyin getirdiği belki de en önemli şeylerden bir tanesi sen, çünkü ne o aradaki bütün putları kaldırıyor ya, sen kendini feda mı edeceksin? Sadece benim için feda edebilirsin. Hiçbir şey için feda etmene gerek yok.